Ortak olmaya geldim.
Ortak aramıyorum ben.
Ozaman belanı arıyorsun.
Arkadaş, paraya sıkıştıysanız söyleyin, borç vereyim. Delikanlı olun, bağış da yaparız.
Bununla tutuştururum, içinde sen de olursun.
Bitirin şunların işini. Yürü.
Sen nasıl bir ortaksın, nasıl bir adamsın ki sıktığın eli kırmaya kalkıyorsun?
Zafer abi selam yollamış avukat arkadaşlar. Hakan'la Hüseyin'e de söyleyin, ilk duruşmalarında onları da çıkaracağız demiş.
Akşam işimiz var.
Ne iş abi?
Birilerine silah transferi yapılacak. Malı biz alacağız.
Şimdi de devletin malına el mi koyacağız abi?
O silahlar askere gitmiyor, polise gitmiyor, jandarmaya gitmiyor. Kime gidiyor?